Evet. Hocam cünüp bir kişinin pişirdiği yemek yenir mi? Arkadaşlar cünüp bir insanın pişirdiği yemeği yemek caizdir. Bunda herhangi bir haramiyet yoktur. Fakat tercih açısından yemesen olur. Ama yesen de caiz midir? Caizdir. Sen bir Yahudinin de evinde yemek yiyebilirsin. Sen bir Hristiyanın evinde de yemek yiyebilirsin. Bir Alevinin evinde yemek yiyebilirsin. Ama domuz eti ve domuz yağı olmamak şartıyla. Anlaşıldı mı? Onların evinde de yemek yiyilir. Komşun, Alevi bir şey gönderdi. Biliyorsun ki adam Alevi ama yemeğinde sıkıntı yok. Yenebilir. Caizdir. Yani toplumu böyle insanlar ayrıştırmaya gerek yok arkadaşlar. Yok Alevi'den kız alınır mı? Alevi'ye kız verilir mi? Yahudinin yemeği yenir mi? Şimdi var burada sorular var da şimdi vaktim yok. İnşallah başka derste bunları cevaplayacağız. Yani böyle acayip acayip sorular var arkadaşlar. Bunlar caizdir ya. Yahudilerle Hristiyanlarla yapılacak muamelat bellidir. Yapılmayacak muamelat bellidir. Bunlara dikkat edeceksin. Onun dışında her şey mübahtır. Alışveriş yapabilirsin, ticaret yapabilirsin. Müslümanlara zulmetmiyorsa. Onun yanında çalışabilirsin. O sana maaş verebilir ki birçok Yahudi bizim hacıdan hocadan daha şey adaletli yani. Adam diyor ulan diyor bir Yahudinin yanında çalıştım diyor. Allah ondan razı olsun diyor. O da denmez de öyle diyor. Allah ondan razı olsun diyor ya. Onun yanından çıktım diyor, bir hacının yanına gittim diyor. Hacı hep bize kilitliyordu diyor. Biliyor musun? <laughs> Şimdi hacı kilitliyor ama Yahudi hakkını veriyor. Adam diyor kuruşumu yemedi diyor ya. Sigortamı diyor tam ödemiş. Maaşımı gününde veriyordu. Cuma günleri diyordu kapatın şartelleri cumaya gidin diyordu. Yahudi adam ya. Ermeni adam. Yani hacını yapmadığı Yahudi yapıyor. Bak görüyor musun? Yani ölçü demek hacılık hocalık da değil. Adalet neredeyse nizam orada, huzur orada kardeşim. Kimden gelirse gelsin adalet.
Orada da Müslüman gibi davranmak da gerekiyor onların yanında.
E tabii ki canım. Adam Yahudi diye de Yahudinin malı mübahtır diye olmaz yani.
Yok, orada Müslüman, gerçek Müslüman gibi davranmak da gerekiyor. Çünkü çalıştım öyle yerde. Yani onlara da farklı e, tam Müslüman olarak çalışman gerekiyor.
Evet. E tabii ki onun hakkı önemli. Şimdi Müslümanın kul hakkı mı daha tehlikeli yoksa gavurun hakkı mı? Gavur hakkı daha tehlikelidir. Müslümanla yine ahirette bir şey buluşursun. Bir yerde olan hakkını helal falan dersin. Sana, sana sevap vereyim. Senin ne, işte senin günahın bana gelsin. Bir şekilde helalleşirsin. Ama Yahudi ile helalleşemezsin de. Arkadaşlar bak hayvan hakkı, af buyurun. Hayvan hakkı, gavurun hakkı. Bunlar var ya çok tehlikeli. Bu taksiciler var ya, Arapları dolandıran taksiciler. Bu turistlere kilitleyen taksiciler. Bunların var ya bunların çok acayip vebali büyük olacak. Bunlar ahirette çok pişman olacaklar. Turistlere hani fazla fazla alıyorlar ya. Ya üç yüz liralık yere ne diyor adam? İşte iki bin lira, üç bin lira. Turiste kilitliyor. Bunlar caiz değildir arkadaşlar. Bunlar caiz değildir. Evet. Bu kadarla iktifa.